Yıkıcı afette eşi ve iki kızını kaybetti. Geriye kendisi ve oğlu kaldı. Çekici operatörü oğluna sağ kavuşmanın buruk sevincini yaşıyor.
5 kişilik bir ailem vardı depremden önce. Şu an 2 kişi kaldı. Evladım, iki kızımı ve eşimi depremde kaybettim.
Çekici operatörü Ahmet Turan Akbaş, Devlet Demiryolu Pazarcık Tren İstasyonu lojmanında ailesiyle yaşarken 6 Şubat'ta yaşanan depremde enkaz altında kaldı. Kendisi ve 19 yaşındaki oğlu Yusuf Emir sağ çıkarken eşi ve 12 ile 17 yaşındaki iki kızını kaybetti. Oğlunun varlığıyla hayata tutunmaya çalışan baba Akbaş halen istasyondaki vagonlardan birinde kalıyor.
Çok düşündüm keşke ben de ölseydim diye. Ama işte demek ki bizim daha yiyecek ekmeğimiz varmış. Benle oğlum kaldık işte birbirimize. Allah bizi birbirimize bağışladı.
Acısını yüreğinde yaşayan baba Akbaş enkaz altında yaşadıklarını da anlattı.
Böyle yanımın üzerine, sağ yanımın üzerinde durmuşum. Zaten sağa sola kımıldayamıyorum. Hiçbir hareket edemiyorum ama yani herhangi bir acı hissetmiyorum. Sesimi dışarıya duyuramıyorum. Sonradan aradan biraz zaman geçti. Dışarıdan sesler gelmeye başladı. Dediler işte içeride kimse var mı? Yani o ses, inanın ki öyle bir ses ki yani dünyanın en güzel sesi gibi geldi o zaman.